Değerli dostlar, selamlar. Yap işlet devret projeleri çok tartışılıyor biliyorsunuz. Burada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın altını çize çize söylediği bir ifade, cebimizden bir kuruş çıkmadan bu, pro- bu projeleri yaptırdık. Ancak gerçekleşme öyle olmuyor. İşte rakamlar ortada, iki bin on sekiz iki bin yirmi dört arası bütçeden dokuz yüz yirmi milyar T L bu iş için harcandı. Harcanmaya da devam edecek. iki bin otuzlu iki bin kırklı yıllara kadar kimi projeler için harcanmaya devam edecek. Sabah Now Haber'de Şule Aydın Osmangazi Köprüsü ile ilgili bir gerçeği, detayı paylaşıyor ve gerçekten bu projenin ne olduğunu açık net ortaya koyan bir, hepimiz için de çok acı bir örnek. Osmangazi Köprüsü dört yıl içinde maliyeti bir buçuk milyar dolar Osmangazi Köprüsü'nün dört yılda hazineden, yani dört yılda şirkete ödenen rakam iki milyar dolar. Ve burada önemli bir detay, yapım süresi belirlenen yapım süresinden daha önce bitiyor ve bu erken bitimden dolayı hizmete erken alınıyor ve bu süre düşülmesi gerekirken garanti süresine ekleniyor. Yani şirkete üç dört yıl daha fazla işletim süresi tanınıyor. Yani hazineden, halkın cebinden şirkete hala üç yıl, dört yıl daha fazla ödeme yapılacak. Ve dediğim gibi yani yapım maliyeti bir buçuk milyar dolar, dört yılda şirkete ödenen iki milyar dolar. Bu durum Cumhurbaşkanı yardımcısına sorduğun, sorulduğunda verdiği cevap, ya bu iki milyar doların hepsini biz vermedik diyor devlet olarak. Yani bütçeden biz karşılamadık. Geçen vatandaşlarımızdan alındı bir kısmı diyor. Ya geçen vatandaşlar uzaylı mı? Bu ülkenin vatandaşı işte. Yani gerçekten yani her neresinden bakarsanız bakın bir tuhaflık, neresinden bakarsanız bakın absürtlük, ama temelde olan büyük bir rakamın halkın cebinden alınıp o şirkete verilmesi. Yapım maliyeti bir buçuk milyar dolar, dört yılda şirkete ödenen iki milyar dolar ve yıllarca bu şirkete bu para ödenmeye devam edecek. Ve bir de yapım süresi kısa sürüyor. Bu süre işletim maliyetine kalan süre eklenip şirkete üç yıl dört yıl daha hazineden ve geçenler olmak üzere halkın cebinden para ödenmeye devam edecek. Bunların hepsi aslında doğrudan yargının konusu. Hepinize saygılar sunuyorum.